Borç verilen paranın zekatı konusuna hızlıca bir bakalım. Şimdi birine borç verdiğinizde o paranın zekat durumu hep bir soru işareti oluyor, değil mi? Ama aslında kaynaklar bu konuda bize oldukça net bir yol haritası sunuyor. Birincisi şu, borç verdiğiniz o para hukuken hala sizin malınız sayılıyor. Yani zekatınızı hesaplarken varlıklarınızın arasına o alacağınızı da mutlaka eklemeniz lazım. Eğer toplam malınız bu alacakla birlikte nisap dediğimiz o asgari zenginlik sınırını aşıyorsa, evet, o paranın zekatı size farz oluyor. İkinci olarak ödemeyi ne zaman yapacaksınız? İşte burası çok önemli. Ana kural şu: borcunuzu tahsil ettiğiniz an o paranın zekatını ödemelisiniz. Ama bakın, sadece tahsil ettiğiniz yıl için değil, borcun sizde olmadığı geçmiş bütün yıllar için toplu bir ödeme yapmanız gerekiyor. Bu da tabii birikince epey bir miktar tutabilir. Ve son olarak üçüncüsü. Peki bu birikmiş borcu tek seferde ödemek zor gelirse? Bunun için de bir kolaylık sunulmuş. Dilerseniz borcu geri almayı beklemeden her sene normal zekatınızı hesaplarken bu alacağınızı da hesaba katıp ödeyebilirsiniz. Böylece yükü yıllara bölmüş olursunuz. Özetle, alacağınız para zekat hesabınızın bir parçasıdır ve ödemesini ya tahsil edince geçmişle birlikte ya da her yıl düzenli olarak yapmanız gerekir.